Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Altılıganyan.com'un sunduğu Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. 23 Şubat Pazar günü yapılacak ADANA programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. Yayın konuğum sevgili Mertcan Kayatürk olacak. <clears throat> Bize 6 koşulu saydım, 39 galiba. <laughs> 39 atlı programı değerlendirecek. Kendisini hemen sahneye alalım. Mertcan hoş geldin. Kaç dakika? 7 dakika sürer mi? <clears throat>
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim. Yani kaç dakika? 20 mi?
7. <laughs>
7 mi? Abi ne yaptın gözünü seveyim, 7 ne ya? Ne yapacağım?
Programı nasıl buldun? Söyle bakayım.
Ya program genel anlamda keyif aldım ya çalışırken. Güzel bir bültene benziyor. Özellikle Adana'da zaten bu tarz programlarda hani para vermeyecek düşüncesiyle çalıştığım programlar hep para verdi. Bugün de tam tersi çalıştım.
İnşallah.
Yani para vermeyecek diye düşündüm ama para verecekmiş gibi bir kurgu oluşturdum.
Abi
Umarım güzel bir elde ederiz.
ben parayı konuşmuyorum ya. Az atın olmasını konuşuyorum. Para verebilir.
Abi Azat'ın olması bence seni sevindirmiştir. Beni çok fazla sevindirmiyor ama bu tarz şeyler.
Beni sevindirdi. Kısa geçmedi.
Yani hızlı hızlı geçeriz gibi duruyor yine ya. Böyle bir 20-25 dakikayı bulur gibi.
Bana da geliyor artık, şansımız da yanımızda olsun. <clears throat> Sevgili dostlar,
İnşallah abi, teşekkür ederim.
sevgili Mertcan Kayatürk'ün diğer Şanlıurfa kalmıştır.
En son tabii Şanlıurfa'yı da hatırlatmama gerek var mı?
Şanlıurfa için de seni tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarının devamını yarın da bekliyoruz inşallah. <laughs>
Yarın yok herhalde ya. Yarın yokum diye konuştuk ama
Ya ben bilmiyorum. O işlere bakmıyorum ben.
yani yarın çünkü Urfa çok zor ya.
Ben artık emekli ayrılıyorum artık.
Urfa bayağı zor.
Emekli ayrılıyorum artık.
Niye abi ya?
Öyle ne yapayım ya. Yoruldum artık ya.
Tamam, bunu yayın sonu biliyorsun.
<laughs> Sevgili dostlar,
Her zaman yaptığımız gibi bir kritik yaparız yayın sonu.
Mertcan'ın diğer günlerdeki altıgen şablonlarını da kendi YouTube kanalından da görebilirsiniz. YouTube kanalına Twitter'dan Mertcan Kayatürk, Facebook'tan Cazip Kurgu Mert ve YouTube'dan da Mertcan Kayatürk yazarak yine bulabilirsiniz. Kanalına gidip diğer günlerdeki altıgen şablonlarını görebilirsiniz. Şu anda İzmir'de yüklemiştir. İzmir'de izleyebilirsiniz videolarla. Beğeni yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Abone olarak da destek gösterin kardeşimize diyorum. Kendisine değerli vaktini ayırdığı için çok çok teşekkür ediyorum. Bu yayın öncesinde de İzmir'de yaptık dostlar.
Biraz aksaklık oldu ses konusunda ama yine de tamamlamış olduk yayını. 3 ayında Olala <laughs> sürpriz ismi vermişti İstanbul'da. Sağ olsun öyle bir katkı sağlamıştı. Biz de yani Adana'da bir katkı sağlayacak bir programda Mertcan'la birlikteyiz. Start'da vermeden önce Erdoğan abi selamünaleyküm eşefim. Aleykümselam abi. İyi yayınlar yarınki Adana tahminlerinde Mertcan kardeşime başarılar dilerim demiş. Çok teşekkürler ve hayırlı akşamlar. İyi yayınlar. Eşref konuna bol şans demiş Fuat Petşan. Çok sağ olsun. Selam kral kolay gelsin diyen Fatih Halidi ve yine iyi akşamlar bol şanslar diyen Bilal Mendi. Çok teşekkür ediyorum. Adana programına geçiyorum. Birinci koşu Yamak 1. Güzel bir yarış koymuşlar sağ olsunlar. Saatler 19 gösterdiğinde 6 gen başlayacak 6 koşu 2000 kumda. Şartlı 5, 4 büyük araçlı Araplar sahnede olacak. Ve startı veriyoruz. Buyurun.
Yani şimdi şöyle düşünüyorum. Bugünkü program genelinde özellikle hani bu koşu ve yanlış bilmiyorsam 5. ayak diye not almıştım. Ya bu iki ayakta da sürpriz geldi geldi gelmedi. Adana'dan çok yüksek bir ikramiye beklemeyelim derim. Ben bu sebeple burayı özellikle kalabalık tutacağım ki genel anlamda da bu koşunun zorlu olduğuna inanıyorum. Çünkü koşuya baktığım zaman katılacak olan 7 isminde ön tarafa çok fazla hamle yapmadığını söyleyebiliriz. Yani genel anlamda önde gidebilecek bir isim göremedim. Bugün kim liderliği alırsa muhtemelen yarın, daha doğrusu yarın kim liderliği alırsa muhtemelen onun kazanacağı bir yarış olacağına inanıyorum. Bu sebeple burada risk almayacağım. Burayı kapatmaya kadar gideceğim. Özellikle favori hanesinde elbette ki 1 numaralı Aşkartay diyeceğim. Yani 8 yaşında bir at olmasına rağmen katılmış olduğu son 3 yarışındaki performansı ile dikkat çektiğine inanıyorum. Bugünkü birincisi Mehmet Kıyak idaresinde de ilk kez koşacak bir at olmasına rağmen genel anlamda ön gruba yakın bir şekilde koşularını takip ediyor. Bugün de muhtemelen ya liderliği alır ya da önde giden atların arkasında bekler. Böylesi bir gidişatta 1 numaralı Aşkartay'ın çok etkili bir performansa imza atmasını bekliyorum. Rakip noktasında önereceğim ilk isim sürpriz konumda çıkmasını beklediğim 5 numaralı Bükeç. Bu ata da baktığımız zaman özellikle bir önceki yarışında 1900 mesafede start alırken o gün sıkı dostun arkasında kalmış ancak Aşkartay'ı da rahat bir şekilde gerisinde bırakmış bir isimdi. Genel anlamda performans itibariyle de bu atı beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle son yarıştaki dördüncülüğünde de yine tempoların yavaş gittiği koşuda yakın bir dördüncülük elde etmişti. Bugün tekrardan yavaş gidecek bu yarışı bulmuşken eğer ki birincisi iyi şekilde idare edebilirse Bükeç'ten de etkili bir yarış gelebilir. Daha sonrasında 2 numaralı Cihan'a Bedel özellikle son dönemde form olarak kendisini çok geliştiren ve çok iyi yarışlar yapan atlardan bir tanesi. Adana pistini zaten çok seviyor. Özellikle son dönemde yapmış olduğu yarışlarıyla da dikkat çekiyorken bugün mutlaka bir şans verilmeli. Daha sonrasında önereceğim bir diğer isim 6 numaralı Kaşemum Kara.
Her ne kadar son dönemki yarışlarında çok iyi bir performans grafiği olmasa da bu atın ben uzun mesafede bugün bir kere daha yazılması gerektiğine inanıyorum. Zaman zaman sürpriz yaptığı yarışlar bulunuyor. Bugün de ön tarafa yakın bir şekilde yarışı takip edebilirse mutlaka etkili olur. Daha sonrasında sırasıyla 4 numaralı Baytosunoğlu, 7 numaralı Herekli ve 3 numaralı Atabeyli diyerek günün ilk ayağında ben kapatmaya kadar gidiyorum. Verdiğim sıralama dahilinde tuttuğunuz isimleri de ekleyerek kurgularınızı ilk ayakta oluşturabilirsiniz. Ben zorlu bir yarış olduğuna inanıyorum. Sıralamayı baştan verecek olursam 1, 5, 2, 6, 4, 7 ve 3 şeklinde.
Peki, ayrımsız, doğru mu?
Ayrımsız abi, doğru.
Peki, 1, 5, 2, 6, 4, 7, 3 sevgili dostlar. Bu şekilde tamamladık. Birinci koşu. İyi akşamlar, bol şanslar diyen Faruk Güneş ve Mertcan kardeşim kolay gelsin yayınlar. Eşref abi bol şans demiş. Çok teşekkürler 3 aycım. Sana da bol şans diyeceğim de ihtiyacın yok.
Sana da
<laughs> Gulfstream başlıyor beyler. Gulfstream dörtlü önereceğim. Tek tek tek.
O geldi.
Gulfstream dörtlü önereceğim. Tek tek tek. Pata küte pat. Kum pata kum pat. Son 4 aya banko vereceğim. İlk iki haşhaş yapmak isteyenler için de zamanımız yok ya. Ama şöyle diyebiliriz. Son 4 ayak. 3, 7, 9, 2 oynayacağım ben. 3, 7, 9, 2. Hadi bakalım. Evet, geldik ikinci koşuya. Handikap 21, 4 yukarı aşağı İngilizlerin 1400 kum yarışında. Burada da 8 isim var sevgili Mertcan.
Yani özellikle bu koşu için bir alternatif banko adayım var. Evet, zorlu koşulardan bir tanesi ama ben burayı 3 ata kadar indirdim. Yani kilo faktörleri çok ciddi bir soru işareti bende bu koşuda ama özellikle ve özellikle net şekilde de önereceğim alternatif bankom 3 numaralı Zephyr West. Şimdi bu at katılmış olduğu son yarışında, daha doğrusu bir önceki yarışından başlayayım. Bir önceki yarışında 5. olurken o gün önde ciddi şekilde tempolara maruz kalmış. Koşudan beklenildiği gibi etkisiz bir sonuç almıştı. Daha sonrasında çıkmış olduğu handikap 17 mücadelede, yani son koşusu olan handikap 17 mücadelede Maystar'ın arkasında kalmış olsa da o gün rakibine göre 3,5-4 kilo kadar bir dezavantajlı koşmuştu ve o gün özellikle Perhane Sultans, Rashamor, önde o gün kim gitmişti başka? Noir Princess gibi ön tarafta kendisine çok erken baskılar kuran ve hatta bu at o gün liderliği de alamamıştı. Buna rağmen elde ettiği ikinciliği de çok beğenmiştim. Şimdi bugün geldiği grupta ise bence şartlar çok çok lehine. Özellikle mesafenin 1400 olması soru işareti yaratıyor gibi görünse de bu at genel anlamda bu tarz mesafelerde iyi koşuyor. Bugün eğer ki 62 kilosundan çok olumsuz etkilenmezse liderliği bu koşuda çok rahat şekilde alacağına inanıyorum. Tempoları belirleyeceğim mücadelede virajı da 3-4 boyluk avansla dönebilirse ben 3 numaralı Zephyr West'in rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum. Alternatif cazip banko adayım olarak 3 numaralı Zephyr West'i öneriyorum. Rakiphanesinde elbette ki 1 numaralı My Star son dönemki performansları Kendisini daha doğrusu son dönemde bugünkü aprantisi ve Vedat Abiş idaresinde katıldığı son 4 koşuyla kazanma başarısı gösteren isimlerden bir tanesi. Özellikle bu at zaten ara sonrası dönüşünden sonra, yani 6 aylık bir ara sonrasında tekrardan beklenileni vermişti ki yarış hayatının ilk dönemlerinde de zaten bu attan beklenti çok yüksekti. Bu beklentiyi karşılıyor. Bugün mutlaka etkili koşar. Son olarak da 4 numaralı Haleluka diyeceğim. Adana pistinde çok seven atlardan bir tanesi ki bugün 62 kilo gibi bir dezavantajı olmasına rağmen hem mesafe çok lehine hem de grup içerisinde eğer olur da My Star, Sirius Black ve kim gidebilir başka? Yani başka gidebilecek bir isim yok. Eğer olur da Zephyr West'e erken bir şekilde baskı yaparlarsa bu sefer yükselecek tempoda Haleluka'nın da etkili bir performansla koşuyu kazandığını görebiliriz. 3 alternatif bankom, 1 ve 4 rakipleri diyerek toplam 3 isimle günün ikinci ayağını geçebileceğimize inanıyorum.
3 isim geldi sevgili dostlar. 3 alternatif banko 1 ve 4 dedik. Sedat Polat da merhaba iyi yayınlar demiş. Eyvallah, çok teşekkür edelim. 3. koşuya geçelim. Kısa vade 7 dişilere ait. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 kum yarışına geldik dostlar. Burada da 7 isim var. Sendeyiz Mertcan.
Yani bu koşu bana göre biraz denk bir koşu. Özellikle elbette ki hem gidişat odaklı hem de genel son dönemki performanslar itibariyle biraz dengelenmiş bir koşu. Özellikle burada favorim 1 numaralı Flying Space olacak. Katılmış olduğu son iki yarışında da Adana kumuna geldikten sonra bu at yani yarış hayatında Adana kumunda iki kez start alıyor ve bugüne kadar aslında yarış hayatında kum pistte iki kez start alıp ikisinde de kazanma başarısı gösteren atlardan bir tanesi. Bugün mesafenin 1900 olması biraz kafamda soru işaretleri yaratıyor olsa da bu at genel anlamda uzun mesafeyi etkili koşuyor. Bugün artık özellikle son yarışından sonra da çok daha formunu yükselttiğini gösteriyorken bugün mutlaka etkili olacak isimlerden bir tanesidir. Rakiphanesinde önereceğim en ciddi rakibi 6 numaralı Queen Proteo. Yaklaşık 2-3 aylık bir ara sonrasında katılmış olduğu son koşusunda Baybarsa'nın arkasında ikincilik elde etmişti handikap 24 mücadelede. Baybarsan da genel anlamda Adana pistinin iyi koşan atlardan bir tanesi ki o yarışından sonra Queen Proteo yapmış olduğu çalışmalarında üstüne koyarak geliyor ki artık nefes kondisyon eksikliği hissetmeyeceğine inanıyorum. Bugün mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 4 numaralı May Saray Yerlim <clears throat> 4 ay ara sonrasında katılmış olduğu yarışında o gün Real Change, Headship gibi isimleri gerisinde bırakmış atlardan bir tanesi ki bugün mesafe 1900, eğer 4 ay ara sonrasında kazandıktan sonra çok olumsuz etkilenmezse <clears throat> <coughs> Bugün gidişat olarak çok ciddi bir avantajı bulunuyorken bu avantajı da lehine çevirip koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında 2 numaralı Giotin ve 3 numaralı Monkör yazarak toplam 5 isim bu koşuda öneriyorum. Sıralamam 1, 6, 4, 2 ve 3 şeklinde diyerek toplam 5 isim. Özellikle 1, 6, 4 biraz daha rakiplerine oranla ön planda kuponu ufaltmak isteyenler değerlendirebilir. 2 ve 3 çok, çok daha geniş oynayanlar ve garanti altına almak isteyenler için tercih edilebilecek diğer iki isim diyerek toplam 5 isim öneriyorum.
Peki 1-6-4'ü ayırdık sevgili dostlar birkaç adım önde. Sonra 2-3 dedik. Toplamda 5 isim aldık ve bir önceki koşu yani King Fury bir şey yapmaz mı demiş. Bir önceki koşu King Fury acaba bir şey yapmaz mı? Bir sorusu var. İkinci koşu için Ercan.
Abi şöyle bir düşüncem var King Fury için. Yani genel anlamda aslında Adana Çim pistinde çok etkili koşan, gerek Adana'da gerek Ankara'da etkili koşan atlardan bir tanesi. Bu koşuya gelirken yaklaşık 4-5 aylık bir arası var ve bu ara içerisinde ben 2 tane çalışma gördüm. Bu iki çalışmayı da Şubat ayında yapmış, yani bu ay içerisinde yapmış. Ben çalışmalarının çok eksik olduğuna inanıyorum. Genel anlamda da dediğim gibi çim pistte biraz daha etkili olduğuna inanıyorum. Elbette ki Adana kumunda kazandığı yarışları olsa da ya da etkili koştuğu yarışları olsa da bugün grubun biraz daha sert geleceğine inanıyorum. Çünkü rakipler biraz daha nasıl desem son dönemde kondisyonu ve performans anlamında kendisini yükseltmiş isimlerken bugün King Fury'e şans vermedim. Elbette ki tutuyorsanız yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben hem arası hem çalışmaları hem de grubun biraz daha sert gelebileceği için King Fury'yi tutmuyorum.
Peki ağzına sağlık sevgili dostlar. Dördüncü koşuya geldik. Şartlı 4 mücadele 2000 kumda. 3 yaşlı İngilizler var karşımızda. Buyurun efendim.
Günün dördüncü koşusu benim risk alacağım ve yalnız başına bırakacağım at bu koşuda start alıyor. Özellikle yarın AGF tablosunun çok ciddi uçurumlar olmayacağına inandığım bir yarış. Yani baktığım birkaç bültende de aslında favori çıkmayacağına inandığım bir atla risk almak istedim. Katılmış olduğu son koşusunda özellikle Poetry in Motion ve El Verdugo gibi isimlerin hemen startla beraber öne geldiği yarışta çok fazla gücünü kullanamayan ve bu sebeple koşu içerisinde de rahat bir şekilde yarış tamamladığına inandığım, ancak bir önceki yarışlarında gerek şartlı 3 gerek şartlı 2 mücadelelerde kazanırken çok etkili bir görüntü sergileyen, bugün de baktığımız zaman koşu içerisinde ön tarafta kendisini çok fazla zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı yarışta Ahmet Çelik idaresindeki 2 numaralı Early Burning'in ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bugün Adana programında dinleyicilerimize 2 numaralı Early Burning'i günün bankosu olarak öneriyorum.
Peki. Ağzına sağlık sevgili dostlar, bu koşuda bankomuz geldi. Dördüncü koşuda 2 numara banko olarak yazdık. Ve 5. koşuya attık kendimizi. Şartlı 4 mücadeleye. 4 yaş Arapların 2000 kumda yapılacak. Burada da 6 isim var. Sürpriz beklediğin yer burasıydı değil mi bir diğer?
Evet abi, bir diğer sürpriz beklediğim yarış burası. Artık zaten burada sürpriz gelsin. Böyle biraz daha favori plase ağırlıklı gelebilir çünkü üst taraflarda. Yani burada sürpriz gelsin diye uğraşacağım açıkçası. Ben burayı da kapatmaya kadar gideceğim. Favorim 3 numaralı Akmeriç. Özellikle bu at katıldığı son yarışında çok ciddi şekilde koşu içerisinde zorlanmadığını gözlemlediğim atlardan bir tanesi ki o gün tempo anlamında da çok yavaş gitmiş bir yarışın 6.'sı olmuştu. Çok fazla dikkate almayalım. Genel anlamda uzun mesafelerde iyi koşan ve başarılı sonuçlar elde eden isimlerden bir tanesi. Bu koşuya geliyorken yapmış olduğu son çalışmalarında da çok çok iyi görünüyorken ben burada Akmeriç'ten iyi bir yarış bekliyorum. Benim burada favori hanesinde önereceğim ilk isim 3 numaralı Akmeriç. Rakip hanesinde önereceğim ilk isim ise 1 numaralı, bir dakika, 1 numaralı Çağlayan Deniz. Şimdi bu ata da baktığımız zaman genel anlamda özellikle son iki yarışında da çok ciddi gidişat avantajıyla da kazandığını söyleyebilirim. Özellikle bir önceki koşusunda Akmeriç'e fotoda geçerken daha sonrasında katılmış olduğu yarışta yine fotoda kazanma başarısı göstermiş ve yarış içerisinde de tempoları belirleyen isimdi. İki yarıştır, yani son iki koşudur. Gidişat anlamında çok şanslı atlardan bir tanesiydi. Bugün elbette ki Fennan gibi ciddi bir rakibi var ama eğer ki olur da Fennan'ın hemen arkasında konumlanabilirse 1 numaralı Çağlayan Deniz'den de etkili bir yarış geldiğini görebiliriz. Daha sonrasında 4 numaralı Fennan, aynı şekilde 1 numaralı Çağlayan Deniz'e söylediğim sözlerin tamamı 4 numaralı Fennan için de geçerli. Olur da Çağlayan Deniz'den çok erken baskılar görmezse ilk kez çıkacağı uzun mesafede fotoyu önde geçtiğini görebiliriz. Daha sonrasında 2 numaralı Orçuntay, eğer ki kupon ufaltmak istiyorsak bence bu 4 at yeterli. Ama sürpriz beklentim olduğu için ben diğer atlarında özellikle genel son dönemki performanslarını çok beğeniyorum. Bu sebeple yazmamız gerektiğine inanıyorum ki 6 numaralı Pakelif takı değişikliği sonrasında katılmış olduğu son yarışta el oynatmadan dişi grupta kazandığını da söyleyebilirim. Bugün tekrardan aynı takı düzeniyle geldiği bu koşuda mutlaka etkili olur düşüncesindeyim. Daha sonrasında da 5 numaralı Green Mile diyerek burayı da 6 isimle geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamam 3, 1, 4 ve 2 çok önde bu 4 isim. Ama geniş oynayanlar özellikle Pakelif dikkat mutlaka yazılması gerektiğini düşünüyorum. 5 numaralı Green Mile'da yazarak burayı da rahat bir yarış izleyerek geçebileceğimize inanıyorum. Toplam 6 isim.
Peki 3, 1, 4, 2 çizgi 6, 5 yazarak burayı da geçtik sevgili dostlar ve 6. koşuya kendimizi attık.
1-3 demiş. Eyvallah. Erol Yaykın'da Bakırköy'e selamlar. Sevgiler kardeşlerim demiş. Ve aleykümselam. Selamlar olsun diyelim biz de. Ve günün kapanış ayağına geldik sevgili dostlar. 20. dakikaya doğru giderken beklediğimiz dakikalarda <laughs> bitirmiş olduk.
24 demiştim, 20 olmuş. Ya gerçi 20 de olmuş.
Maiden olmadı. Maiden 3 yaşlı İngilizce 1900 kum yarışı var karşımızda. 7 isim var. Hadi bakalım, bol şanslar.
Şimdi bu koşu için genel bir düşüncem var. Yani buradaki atlar performans itibariyle birbirine gerçekten denk atlar ama farklı bir meydanda start almış olsaydılar genel anlamda baktığımız zaman da birbirlerine denk isimler diyebilirim ama bence 3 isim biraz daha ön plana çıkıyor. Bu isimlerin başında da 7 numaralı Starfighter diyeceğim. Yarış hayatına katılmış olduğu ilk koşuda Sarı Mamba ve Talented Hero gibi atların hemen arkasında üçüncülükle koşudan ayrılan, özellikle bu koşuya gelirken de yapmış olduğu son çalışmalarında özellikle uzun çalışmalarını çok çok iyi tamamlayan ve genel anlamda da aslında yarış hayatına başlamadan önce de bugünkü aprantisiyle beraber birçok çalışmasını, yani birçok galabında beraber olduğu aprantisiyle katılacağı yarışta 7 numaralı Starfighter benim net favorim. En ciddi rakibi elbette ki 1 numaralı Vicente Calderon diyeceğim. Bu hatta ara sonrası katılmış olduğu yarışlarında biraz daha toparlanma içerisine girdi ve özellikle bugün de önde bomboş kalabileceği bir yarışı bulmuş durumda. İlk kez uzun mesafeye geliyor olsa da uzun mesafeyi de etkili koşabileceğine inandığım bir pedigriye sahipken startta liderliği alacağım mücadelede sonuna kadar direnebilir. Son olarak da yarış hayatının ilk startında yaklaşık 7-8 boy kadar start problemi yaşayan ve genel anlamda aslında performans itibariyle çok kötü bir sonuç elde etmediğine inandığım, bugün ilk kez uzuna gelen, son çalışması da güzel olan 2 numaralı Borina diyerek 7, 1 ve 2 toplam 3 isimle günün kapanışını yapabileceğimize inanıyorum. Elbette ki burada tuttuğunuz isimler varsa ekleyebilirsiniz. Ben 7, 1 ve 2 tarafındayım diyerek 3 isim öneriyorum.
Peki 7, 1 ve 2 yazdık sevgili dostlar. 7, 1 ve 2 yazarak bu koşuyu da geçmiş olduk.
Bu arada hesaplamadım ama son olarak bir de 4 numaralı Junior Kura yazmışım. Buraya şablonum çok geniş olmadıysa kendi oyunumda mutlaka ilave edeceğim. Onun da bilgisini vereyim. Yani 7, 1, 2 ve 4.
7, 1, 2, 4. Doğru mu? 7, 1, 2, 4 yazdım.
Doğru abi. 4 at, evet.
Tamam. 7, 1, 2, 4 yazdık sevgili dostlar.
Kapanış yanında 4 atla geçmiş olduk. Biz de bol şans dileyelim. Ve değerlendirmeler için de kendisine teşekkür ederiz. Eyvallah Erdoğan abi. Eyvallah Faruk abi. Eyvallah Fatih Bey <laughs> diyelim. O da 7'yi tek atmış, tutuyormuş Starfighter'ı. Bol şanslar diyelim. Kapanışa geldik sevgili Mertcan. Yine kendisinin diğer günlerdeki altıgen şablonlar için sosyal medya hesaplarına ulaşabileceğiniz bantla yer alan hesaplardan ulaşabilirsiniz. Yine YouTube'dan da YouTube kanalına Mertcan Kayatürk yazarak ulaşabilirsiniz dostlar. Üyelik ve abonelik bedava. Destek verin ha diyor. Mertcan'a kapanışta son sözleri verip ufak ufak kayış atalım. Hadi bakalım.
Abi öncelikle teşekkür ederim. Yine çok hızlı ve çok güzel bir yayın oldu diyebilirim. Yani genel anlamda yayınların bu tarz hızlı bitmesi benim için daha rahat oluyor. En azından kendimi yine ifade edebildiğimi düşünüyorum. Yarış yani yayın süresinde pek bir problemim yok. Bazen esprisini yapsam da. Yine güzel bir programdı. Öncelikle izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Son katılmış olduğum Şanlıurfa programında da yaklaşık 4-5 bin lira gibi bir ikramiyenin de sahip olmuştuk ve o gün çok güzel mesajlar aldım.
Evet.
İzleyen, dinleyen herkese de teşekkür ediyorum. Senin de dediğin gibi kendi YouTube kanalım var abi. Orada da sadece videolu bir şekilde paylaşım yapıyorum. Muhtemelen Şanlıurfa programı için de kendi YouTube kanalıma bir video atacağım. Özellikle Şanlıurfa programını ve Bursa programını pazartesi günü merakla bekliyorum. İki programda çok cazip ikramiye vermeye aday. Dileyenler YouTube üzerinden de beni takip edebilirler. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Başta sen olmak üzere de bu yayına davet eden herkese de, emeği geçen herkese de teşekkürlerimi iletiyorum. Yarın genelinde de hayırlı pazarlar. Önce İzmir'de, ardından Adana'da bol şanslar diliyorum. YouTube kanalımda İzmir'i yayınladım. Dileyenler izleyebilirler. Dediğim gibi pazartesi Bursa ve Şanlıurfa programları da yine YouTube kanalımda olacak. İzleyip destek olursanız da sevinirim.
Peki çok teşekkürler diyelim biz de kendisine ve bu yayını da kapatalım dostlar. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Şansla kalın. Hoşça kalın.
Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.